Yalancı, yalancı. Yalan söylüyorsun, inanmıyorum sana. Ha işte, iyi olacak. Hastanın doktor ayağına gelirmiş. Alo teyze, sana bir şey soracaktım.
Dur bir dakika Mert. Önce beni dinle.
Ne oldu?
Yardımına ihtiyacım var. Gelmen lazım.
Ne?
Başka?
Bu kadar. Gidebilirsiniz.
İyiymiş. Görev tamamlandı gençler.
İyi geceler memur bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi geceler.
Ya helalleştiniz mi?
Oho, sen hala işin dalgasındasın teyzesi.
Başka türlüsü şanıma yakışmaz canım.
Asıl böylesi sana hiç yakışmadı. Ya senin ne işin vardı öyle yerlerde teyze? Cidden inanamıyorum sana, gov nokta tr yani. Ne işin vardı o barda he? Hem de o insanlarla.
Eğleniyordum, eğlendiriyordum.
Öğrendik nasıl eğlendiğini. Prenses.
Daha iyi ya.
Allah'tan annemler yoktu. Allah'tan yani. Dev kıyamet kopardı.
Direğe tırmanırken kimliğimin yanımda olması gerektiği hiç aklıma gelmedi.
Soyunmaya kalkmışsın.
Çok sıcaktı. Sen anlarsın beni. Aa!
Bana bak, sen eğlenmiyorsun. Seni havaya uçuracak mayını arıyorsun. Ama bu işler şakaya gelmez. Ben sana söyleyeyim. Bir kere havaya uçarsan daha da toparlayamazsın.
Bak sen.
Bu umursamam ayakları da bana sökmez. Belayı çağırmayı kes. Yoksa seni kimse kurtaramaz.
Aa. E sen buradasın hala. Güzel bayan.
Söyle İsmail'cim.
<laughs> Canım ben senin telefonunu almadım ya.
Ya ya.
Hadi kardeşim yürü git. Hadi.
Ne oluyoruz ya? Sen ne karışıyorsun?
Hadi lan yürü git yoluna.
Sana ne oluyor be?
Sen de kes yürü hadi.
Evet yürüyelim.
Aa.
Hatta koşalım bence.
Ya tamam bırak.
Sen kimsin lan?
Tamam beyefendiciğim lütfen uzatmayalım.
Sana diyorum kaçma. Gel buraya.
Lan ağzına.
Adam olsaydın da kızı direklere çıkartmasaydın.
Yaman, Yaman, Yaman.
Gebertirim lan seni. Senin travman mravman palavra Sedef Hanım. Benden söylemesi.
O Ender'in uydurması zaten.
Senin tek derdin şımarıklık. Dikkat çekmeye çalışıyorsun. Üzerinden ilgi dağıldığı zaman hop hemen bir bomba patlatıyorsun.
Pardon da sana ne bundan?
Bu insanları üzmeye hakkın yok.
Ay yesinler. Düşünceli bir de.
Sen kadınsın kadın. Biraz kadın gibi davran Sedef Hanım. Arızalarını da madalya gibi göğsünde taşımayı bırak artık.
Sen bir sakin ol önce bakayım. Haddini bil. Babam bile benimle bugüne kadar böyle konuşmadı.
Evet, sorun da bu ya işte. Küçük şımarık bir kız çocuğu gibi babanın eteğine sığınmış insanlarla alay ediyorsun. Ama iş bedel ödemeye gelince pır. Anında kayboluyorsun. Can yakmayı biliyorsun, hesap vermeyi bilmiyorsun. Kendine saygın olmadığı için başkalarına da saygı göstermiyorsun. Hiçbir şeyi hiç kimseye önemsemiyorsun. En çok da seni sevenlerin canını yakıyorsun. Buna hakkın yok. Her şeyden önce kendine bunu yapma. Kendine biraz saygın olsun. Sen o kadar değersiz birisi olamazsın.
Şu anda çok daha seksi görünüyorsun gözüme.
Ya bir yürü git ya. Ben kime laf anlatmaya çalışıyorum?
Bu çocuğun sinir problemi var. Öfke kontrol eğitimi almalı. Yazık maço bir de. <laughs> Ya kadın gibi davranacakmışım. Bu tür azalarak yok oldu sanıyordum.
Ah be teyzesi.
Bu hepsinden daha ağır oldu bak. Söz veriyorum yarından itibaren başka bir insan olacağım.
Sen zaten başkasın. Bambaşkasın.
Normal bir insan olacağım yani. Herkes gibi. Söz veriyorum.